Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. iQOption'da şu an video çekeceğiz. Ee, Özgür Maral'ın Özgür kanalında değişik platformlarda e, bu videoları çekiyoruz. Önce şu yatırımları yapalım, sonra bakalım. Ee, bu e, şablonda gördüğünüz yedi on sekiz yirmi beş S M A, parabolik ve Avosome'den oluşan bu sistemi e, bu işlere ilk başladığım zamandan beri e, kullanıyorum. Bazen beş dakikada tutup kullanıyorum. Bazen bir dakikada tutup kullanıyorum. Verimli sonuçlar alıyorum. yüzde seksen geliyor, yani üçüncü veya dördüncü adımda geliyor. Ancak e, risk kurallarına lütfen riayet etmenizi istiyorum. İkili opsiyonlar riskli sistemlerdir. Para kazan, kazanabilirsiniz. Hatta ev parası kazananlar falan olduğu daha önce malumunuz anlatmıştım. Bana gelen maillerde ben onların yalancısıyım. Ancak para da kaybedebilirsiniz. Ben bu işlerden para kazandım ama ben para kazandım diye herkes bu parayı kazanacak diye bir kaide, şart, usul yok. Herkesin kısmeti farklı farklı yerlerde olabilir. Ee, iQOption'da para kazanmak. iQOption'da para kazanılabilir mi? Videonun başlığı iQOption'da para kazanmak. Kazanılabilir. Uygun yöntemler ve stratejilerle bu sağlanabilir. Ancak e, para da kaybedilebilir. Lütfen risk uyarılarına e, riayet edelim. E, herkesin kendi bileceği iş, yatırım yapıp yapmamak. Bu demo açılabilir. Burada demo için altta link bırakacağım. Demoda bu verilen, gösterilen veya daha değişik kanallarda gösterilen sistemleri keyfine bile uygulayabilirsiniz. Ama e, tabii diğer taraf kalan iş size bağlı. Çünkü risk her zaman var. Bakın ikinci kerede de geldi. Gelmese ikinci, üçüncü, dördüncü adımları atacağım. Şimdi şu yedi S M A çizgisi buradan indikatörler kısmından açabilirsiniz. Moving Average diye geçer. Şu on sekiz mumluk ortalama, şu da yirmi beş, yani değerleri on sekiz, yirmi beş, yedi. Şu parabolik S A R dediğimiz bir indikatör. Şu da Avosoma osilatör. Bunları açıyoruz. yedi, on sekizi kestiği zaman, on sekiz ve yirmi beşi kestiği zaman parabolik aşağıda, Avosome de buna destek vermekte. E, dolayısıyla yukarı doğru çıkacağını tahmin ediyoruz. Ha, çıkar çıkmaz hiçbir yöntem yüzde yüz bir size e, kazancı garanti etmez. Çünkü o zaman yani yaş bu firmalar batar ya da e, insan multimilyoner olur, zengin olur. E, ama ancak başarılı bulduklarımızı biz söyleyebiliriz. On, onunla alakalı. Arkadaşlar bu arada kanalımıza tabi e, abone olursanız sevineceğim. on bin aboneye çok az kaldı. Bunun için desteklerinizi bekliyorum.
Yani on bin abone yapmayı çok istiyorum ben de. Ee, en azından bir on bini bulalım. Ondan sonraki durumlara bakarız diye düşünüyorum. Onun için destek vermeniz benim için çok çok önemli. Bunun için teşekkür ediyorum. Her destek veren arkadaşıma ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Şimdi ikinci bir adım attık. Birinci adımı kaybettiği için biraz da katlayarak otuz dolar koymuştuk. Şimdi yüz dolar koyuyoruz. Tabi bu bir dolara bile işlem yapılabilir. Ben biraz böyle yüksek yüksek koyuyorum. Ee, ve bakacağız bakalım kaç adımda bunu sağlayacak bize. Ee, göreceğiz. Şu an yine aşağı doğru bir gidişat söz konusu gözüküyor. Hemen limiti arttırıyorum bu videoya özel. Bakın aşağı doğru. Kırmızı da aşağı doğru gitmeye başladı sanki. Ucu dört beş saniye kaldı ama üçüncü adımda alacağını tahmin ediyorum en azından. Bir önceki zararı çıkarıp e, biz e, biraz da kar elde etmek üzerine kurulu bir yöntem. Şuradaki kırmızılık yani biraz iniş olabileceğini gösteriyor. Zaten şurada o inişi gördük. Şu kırmızı bu on sekiz ve yirmi beşe yaklaştıkça tedirginlik artacaktır. Bu parabolik üstten açıldığı zaman ise aşağı doğru inişin başlayabileceği öngörülebilir. Ama bunlar her biri bir öngörüdür. Garanti kesin yüzde yüz bir şey yok. IQ Option'dan para kazanmak e, kazanılabilir. Kazanan insanlar var. Dün mail attı bir arkadaş. E, yani sizin yöntemlerinizle dedi iki bin beş yüz dolar para kazandım ama çekmede biraz sorun yaşıyorum gibi bir şeyler yazmıştı. Oralardan biliyorum kazanılabildiğini ama kaybedenler de var. Herkes kendi biliyor ne yaptığını arkadaşlar. Risk uyarılarında göz önüne alarak bunları yapabilirsiniz veya yapmayabilirsiniz. Sizin bileceğiniz iştir. Bakın ikinci, üçüncü adımda gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi tekrar ilk adıma dönüyorum burada. İlk adım on dolarla açayım. Hadi otuz dolarla açıyordum. Şimdi biraz daha aşağı çektim. Ee, burada dikkat etmemiz gereken şey şuradaki kırmızı çizginin maviye ve sarıya çok yaklaşmaması, parabolün üstten açmaması. Şuradakiler de yeşil olursa sıfırın üstünde şu an ama daha da bize güzel şeyler, ortamlar sunabilir, beklenebilir. Ben şimdi aceleyle video çekiyorum. Siz bekleyip en uygun zamanda da bunu girebilirsiniz. Buraya yeşile döndüğünde, şunun yedinin biraz daha yukarı böyle açıldığında olabilir bunlar. Bunları siz tayin edin arkadaşlar artık. Kanalımız on bin aboneye doğru çok yaklaştı. Onun için de sizin desteğinizi bekliyorum. Videomuza like atın, beğenin ve paylaşın. Bunun için sizlere çok çok teşekkür ederim.
Abone olanların Allah elleri dert görmesin. Çok para kazansınlar inşallah. Sevdikleri kıza kavuşsunlar. İnşallah. Sevgilileri olanların ağızların tadını bozmasın. Daha çok bağlansın inşallah sevdiği insan ona. Bakın böyle dualar <laughs> ediyorum abonelik için. Yani bir para mara vermiyorum. Para da istemiyorum. Bizde katıl butonu yok. Bizde WhatsApp grubu yok. Bizde Telegram grubu yok. Biz kimseden para istemiyoruz. Biz sadece bizi gönül olarak desteklemenizi istiyoruz. Ha bir de YouTube'dan üç beş lira bir para gelirse abinize kötü mü olur? Yani sizden para çıkmıyor. YouTube'dan çıkıyor. Google'dan çıkıyor. Bunun için birbirimize destek verelim. Allah tuttuğunuzu altın eder inşallah. Sizin de. Bakın yine ilk adım olarak koydum. otuz dolar bu sefer koydum. Biraz sıkıntıda gibi gözüküyor. Ama şimdi bakacağız. İkinci ve üçüncü adımda umarım düzeltebiliriz. Buradan gelmezse. Şöyle bir açalım davayı. Ee, bundan sonra farklı platformlarda e, videolar görebilirsiniz. Ee, yani benim işim bu. Ee, birçok e, bugüne kadar binlerce video çektim. Bir daha başka kanalım da vardı. Orada da çekiyordum. Yani toplamda bir belki iki bin videom vardır. Ee, bunları çekiyorum ben de. Yani hani sizlerin umarım beğeniyorsunuzdur, e, ilgili olanların. İlgisiz olanlar da zaten uğramıyor buralara. Ee, onun için bir mesele yok. Ah, bakalım ne olacak. Biz de beklemekteyiz. Kırmızı biraz aşağı düştüğünü görüyorsunuz. Şuradan gözükmüyor artık çizgisi. Onu takip etmemiz gerekecek. Ee, o yaklaştıkça çünkü sıkıntı artıyor. Ee, mum ortalamaları birbirine yaklaşmaya başlıyor gibi düşünün. Bakın mesela bu da biraz son anda gelmezse eğer yine diğer he, son anda geldi. Geldi. Burada ben bırakmak istiyorum çünkü kırmızı bayağı bir aşağı doğru yanaşmaya başladı artık. Burada risk var. Yani bunu böyle bırakıp beklerseniz artık kırmızının <clears throat> önce on sekizi kestiğini, sonra yirmi beşi kestiğini, parabolün üstten açıldığını, bu Avosome'nin çubuğunun aşağı doğru indiğini görebilirsiniz. Bu artık riskli bir şey. Onun için bekliyorum. Açılan indikatörler şunlar. yedi kırmızı, on sekiz mavi, yirmi beş sarı. Parabolik şu nokta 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 gelen. Parabolik alttan açıldıysa yukarı doğru gidişi, yukarıdan açıldıysa mumun üstünden aşağı doğru inişi gösterecek. Awesome osilatör o zaten mantığı belli. Sıfırın altında veya üstünde oluşuyla üstünde ise üste doğru, altında ise alta doğru gidişat olabileceğini bize gösterir. Bunları nereden açtık? Moving average zaten şurada da, popüler kısmında da bunları görebilirsiniz. Moving average'i şurada olduğunu, paraboliğin şurada olduğunu. Değerlerinde oynamayın. Sadece Awesome osilatör sadece S M A'nın yedi değerini, diğerinin on sekiz yirmi beş olduğunu görebilirsiniz. iQoption'a demo açılabilir.
E, açmayabilirsiniz. Şöyle biraz kontrol edip bekleyebilirsiniz. Bakın tekrar kırmızı yukarıda açılış yapabilir. Bunlardan uzaklaşabilir. Ama ben biraz yakınlaştığı için birbirine artık e, bırakma gereği hissettim. Arkadaşlar kanalımıza lütfen abone olup desteğinizi esirgemeyiniz. on dolara yatırım yapılabiliyor burada. Demo açılabiliyor. Demo açabilirsiniz veya hiç açmayabilirsiniz. Bu tamamen sizin kararınıza kalmış bir şey. Ben yatırım yapın demiyorum. Benim işim bu. iki bin tane video çektim bununla alakalı. Dolayısıyla bu videolara bu şekilde devam ediyoruz. Ee, evet, abonelik için şuradan asılın bakayım arkadaşlar. Haydi diyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın diyorum. Gününüz aydın olsun. Geceniz aydın olsun. Hoşça kalın.